F-16'ya alternatif olabilir. Türkiye'den Eurofighter Typhoon hamlesi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, mevkidaşı Ben Wallace'ın davetiyle gittiği İngiltere'de RAF Coningsby Hava Üssü'nü ziyaret etti. Bakan Akar Eurofighter Typhoon savaş uçağında inceleme yaptı. Bakan Akar'ın Eurofighter Typhoon savaş uçağını incelemesi, Türkiye'nin bu uçakları alacağı yönündeki iddiaları güçlendirdi. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın resmi davetlisi olarak İngiltere'ye giden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, RAF Coningsby Hava Üssü'nü ziyaret etti. Akar, hava üssünü ziyareti sırasında Eurofighter Typhoon savaş uçağını inceledi. Akar'ın ziyareti Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın F-16 olmazsa Typhoon gündemimizde açıklamasını hatırlattı. Bakan Akar'ın uçağı yakından incelemesi F-16'lara alternatif iddialarını güçlendirdi. F-16 savaş uçağı tedariki ve modernizasyonuyla ilgili Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında görüşmeler sürüyor. Sürecin uzaması ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından olası satışın belirli şartlara bağlanmasının ardından, Türkiye bu konuda alternatifleri değerlendirebileceği sinyalini vermişti. Türkiye'nin asla alternatifsiz kalmayacağını belirten İbrahim Kalın'ın açıklamasının ardından Bakan Hulusi Akar'ın Eurofighter Typhoon savaş uçağını incelemesi, Türkiye'nin bu uçakları alacağı yönündeki iddiaları güçlendirdi.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.